Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. 1 Aralık'taki yay yeni ayından bahsedeceğim. Şimdi geçen haftanın videosunu çektim. Orada zaten yükselenlere göre bahsettim. Şimdi biraz yay yeni ayını azıcık daha genişleterek anlatmak istiyorum. Videonun sonuna da geçen haftaki videoyu ekleyeceğim. Orada yükselenlere göre etkisini de izleyebilirsiniz. Şimdi yükselen de yay var ve yay yeni. Şimdi yükselenin önemi şu arkadaşlar. Yükselen biz ülkelere göre alıyoruz ve o konular gündemi olacak bu yeni ayda demek. Yeni ay demek yeni başlangıçlarsa eğer, demek ki bizim gündemlerimiz genel anlamda yurt dışı, yabancılar, işte seyahatler, hukuksal konular, işte üst bilinç, üniversiteler, yayın yapacağımız şeyler, görünür olacağımız internet, YouTube üzerinden yapacağımız işlerle ilgili gündemlerimiz olabilir. Özellikle Merkür'ün de burada olmasıyla birlikte ve retro enerjisiyle birlikte iş ve bu konularla ilgili iş, ticaret, eğitim konularını da içerisine alacağı ve geçmişe dönük konuların gündemimize gelebileceğini gösteriyor. Tam bunlara olurken tam kavuşumunda da Antares yıldızı var. Antares yıldızı kraliyet yıldızlarından biridir arkadaşlar. Çok ciddi güç ve cesaret veren bir yıldızdır. Eğer biz gücü ve cesareti doğru kullanırsak bizim görünür olma, şans, maddi anlamda bize enerji, kazanç getireceği gibi, eğer çok takıntılarla ve olumsuz enerjilerle yaklaşırsak, sadece kendi çıkarımıza davranırsak ki kraliyet yıldızlarının konusu budur, kayıp enerjileriyle karşılaşma ihtimalini de çok yükseltir. İki tarafı bıçak şeklindedir kraliyet yıldızları. Gerçekten haritasında da Antares yıldızıyla kavuşan ki 9 derecesindedir Yay burcunun bir gezegeniniz varsa o konularla ilgili ciddi anlamda cesur ve ön alıcı bir durumunuz vardır ama bunu toplumun şansına, insanların şansına, yararına kullanmanızı salık verir. Eğer kendiniz için kullanırsanız ki Antares gerçekten güç veren bir yıldızdır. Yanlış size tam tersi yanlış şeyler dönecektir, sıkıntılar yaratacaktır demiş olayım. Şimdi karşıt enerjisinde tam da yükselen şeyin bu yeni ay yöneticisi Jüpiter de retro ve karşıt 7. evden bir karşıtlık yapacak. Bu aynı zamanda yani Türkiye'nin komşular, sınırlar, dışarıdan gelecek etkileri de gösterirken kişisel hayatlar için ikili ilişkilerden tutun ortaklıklarla ilgili bir Jüpiter orada şans ve bereketi getirirken bir karşıt enerjide hem de retroda diyor ki ağırlama var Venüs'le Merkür'le Jüpiter arasında. Yani evet, ben seni anlıyorum. Sen de harekete geçebilirsin, iletişime geçebilirsin, bazı konularla ilgili hamleler yapabilirsin. Ama bir dakika, geçmişle ilgili bazı gündemler var. Bunlara bir geri dönüp biz neleri hallettik, hangi yollardan buraya geldiğin Şeyini mutlaka gözden geçirmemizi isteyen bir yeni ay. Yeni ay ama bu sorumlulukları alıp alamayacağımızın kontrolünü yaptıktan sonra adım atmamızı isteyen bir yeni ay. Çünkü burada aslında Satürn de bu yeni aya bir kare yapıyor. Satürn zaten ilerleyen günlerde de Jüpiter'e karesini çok yakınlaşacak ve netleştirecek ay sonu 25'i civarı. Kare enerjisinde bu yeni aya. Satürn'ün kare enerjisinde olmasa da dip noktadan aile, yerleşim, işte burası aynı zamanda biraz tabii Türkiye içinde muhalefeti falan da anlatır. Bu konularla ilgili daralabileceği, sorumlulukların artabileceği, engellemelerle karşılaşılabileceği, bunlarla ilgili elini taşın altına sokmak, sorumluluklar almak, ona göre hamleler yapmak konusunda uyarıyor Satürn burada bizi arkadaşlar. Bu çok önemli bir etki. Şimdi tabii Mars burada 8. evden bir hem maddi hem belki gelirlerle ilgili bir destek sağlarken aynı zamanda krizlerin yaşanabileceği, bu krizlerle de kolaylıkla baş edilebileceği, özellikle bunların geçmişten gelen konularla ilgili olabileceği, burada sorumluluğunu aldığımız her konuda da rahat hamle yapma, harekete geçme şansı veriyor Mars'ın burada olması. 7'sinden sonra retroya girmesiyle birlikte bu konular tekrar tekrar gündeme gelecek ama Mars retroda biraz agresif, biraz egoist, biraz sadece kendini düşünen haller verebilir. Antares yıldızı var orada, unutmayın arkadaşlar. Ne kadar üçgen enerjisinde olsa da çok ego, çok ben, çok benim istediklerim ya da şöyle söyleyeyim, çok iyimser enerjiyle her şeyi yapabilirim duygusuyla da harekete geçmek bizi yanıltabilir. O yüzden gerçekten Satürn'ün balıktaki bu bizi uyaran duygular konusunda da neyin ne kadarını yapabiliyorsun, kendinin sınırlarını bilmek, yapacağın işin sınırlarını bilmek, nereye kadar hamle yapıp neyi devamlılığını sağlayabilirsin konusunda iyice bu konuları gözden geçirmemizi istiyor. Sonuçta Venüs de Oğlak Burcu'nda olduğu için neye bakmamızı istiyor? Gerçekten ciddiyetle hem finansal konulara hem ilişkilere daha ciddi bakıp bu konuda sorumluluk almamızı istiyor. O da Satürn'ün yönetiminde arkadaşlar. Şimdi ateş enerjisinin yüksek olması, işte hava grubundaki burcu şeylerin, gezegenlerin olmasıyla birlikte sadece su grubunda Satürn var. Biraz yaptığımız konular, harekete geçeceğimiz konularla ilgili empati kurabilmemizi sağlıyor aslında Satürn burada. Satürn düz seyrinde. O yüzden engellenmelerle karşılaşmak yerine aslında bize sorumluluklarımızı hatırlatıyor. Aldığımız kararla ilgili ya da yeni başlatmak istediğimiz konularla ilgili bunun sorumluluğunu alacak mısın? Disiplin olacak mısın? Bunun için çalışacak mısın diye soruyor aslında. Yani burada yanlış yaptıracak, yanlış hamle yaptıracak gibi algılamak yanlış olur arkadaşlar. Çünkü Mars'ın ve yeni ayın kuzey ay düğümüne İyicil olan taraf, yani kadersel etkilerle başlattığımız işlerin, atacağımız adımların, alacağımız sorumlulukların uzun vadeli olabileceğini de gösteriyor. Bu bir taraftan iyi olurken cesaret verir, bize hamle yapma şansı verir, yaptığımız hamlenin kalıcı, uzun vadeli olma şansı verir. Ama eğer sorumluluğunu almayacağımız, alamayacağımız bir konuda önümüzü görmeden o Jüpiter'in etkisiyle biraz abartılı, biraz işte yay enerjisiyle biraz iyimser, cömert, nasıl olsa hallederiz duygusuyla yapılan hamlelerde de uzun vadede sıkıntılar da getirebileceğini unutmadan arkadaşlar bu hareketi yapmakta fayda var. Şimdi ayrıca şunu söyleyeyim. Şimdi bu yeni ay Türkiye'nin 6. evinde olacak arkadaşlar. Biraz şey konularını da getiriyor bize. Günlük rutinlerde işte iş alanları ya da sağlık çalışanları, sağlıkla ilgili konularla ilgili burası aynı zamanda biraz böyle kolektif açılan da pencere olduğu için kolektifle birlikte iyimser bir enerji oluşacak. Ama burada yine de bizim yapacağımız işler, başlatacağımız hamleler, günlük rutinlerimizdeki bu iyicil etkinin çok abartılı hallerle olmamasına dikkat edelim. Jüpiter 12. evden karşıt enerjide olacak ama yine de Jüpiter 12. evde bir koruma enerjisi de getirecek ülkenin geneline diyelim. Satürn tam zaten bizim ülkemizin tepe noktasından geçiyor. Güney ay düğümünün olduğu taraftan geçiyor. Biraz bizi hakikaten disiplin ediyor arkadaşlar. Bu özellikle de 6-12 aksında olunca bu yeni ay. Bu konularla ilgili biraz sağlık konuları, çalışanlar, kapalı alan hastaneler, işte yani zaten gündemi de biliyoruz, o konularla ilgili biraz bir şeylerin açığa çıktığı, görünür olduğu, buralarda sorumlulukların ve disiplin olmanın gerekliliğini bize gösteriyor ki Satürn tam da böyle 13 derecede bizim Uranüs'ümüzle de kavuşuyor. Bazı beklenmedik bir şeylerin de açığa çıkacağı bir etkiyle çalışacak bu yeni ayda arkadaşlar. Evet, yani olumsuz görmemekle birlikte biraz gerçekten eskiye bakmak, geriye dönmek, sorumluluklarımızı almak konusunda bu yeni ay çok iyicil etkilerle gelmekle birlikte lütfen iyicil etkileri de abartmamamız gerektiğini gösteren bu Satürn etkisini dikkate alalım. Sorumluluklarımıza bakalım. Nereye adım atmak istiyorsak, ne için adım atmak istiyorsak ki ben sizin geçen haftaki videoyu bu videonun sonuna ekleyeceğim. Yükselen burçlara göre konunuz ne olduğunu söyleyen bir bilgi vereceğim size. Bu konuda hamle yapmak istiyorum ama sorumluluğunu alabilecek miyim? Bunun için adım attığımda disiplin olabilecek miyim? Çünkü uzun vadeli ve kadersel olma durumu var. İstemeden hayatımızda da yanlış bir şeyleri başlatmış olmak istemeyiz. Yanlış derken sorumluluğunu alamayacağımız, ileride başımıza sıkıntı çıkarabilecek, ya ben niye bu hamleyi yaptım, niye bu yatırımı yaptım, niye bu İlişkiye <laughs> başladım gibi şeyler söyletebilecek etkiler söz konusu. Abartılı durumlar olabilir. O yüzden önce böyle bir geçmişi tarayarak ne yaptım, ne oldu, ne kadar sorumlu oldum, ne kadarıyla baş ettim, ne kadarıyla baş edebilirim enerjisi var bu yeni ayda arkadaşlar. O yüzden buna dikkat ederek bir ayın başını öyle başlatmış olalım. Sonrasında 15'inde bir ikizlerde dolunayla birlikte bu yeni ay esnasında oluşabilecek enerjiler, böyle sizin alacağınız geçmişe doğru konular daha aydınlanıp daha biraz görünür olacağı bir zamana gelmiş olacağız 15'indeki ikizler dolunayıyla birlikte. Evet arkadaşlar, yay yeni ayından biraz bahsettim. Evet, çok iyimser gerçekten etkiler söz konusu ama biraz dikkate davet ediyor Satürn bizi. Unutmayalım. Benim de abone olmayı unutmayın kanalıma arkadaşlar. Nasıl söyleyeceğim de şaşırdım. <laughs> Görüşmek üzere, hoşça kalın.